Tekrar eden döngüler bazı insanlarda konu konudur, bazı insanlarda hayatın her yerine dağılmış olabilir. Konumuz ne olursa olsun, hayatınızda tekrar eden, kurtulmak niyetinde olduğunuz bir döngü var ise önce alma verme programınıza bakalım. Tekrar eden döngülerin bilinçaltı kayıtları dönüştükçe çevredeki insanlar, davranışlar, beklentiler değişmeye başlar. Öncelik kişinin kendisi. Güvenli bağlanmanın üzerinde kurulan bir hayat sizi tekrar eden döngülerden alıkoyacaktır. Merhaba canlar. Ebru Demirhan Yaşam Tasarım Merkezi YouTube sayfamıza hoş geldiniz. Hayatınızda tekrar eden döngüler olabilir. Bu döngülerin birbirinden farklı, iç içe de birçok sebebi olabilir. Bilinçaltı çalışmalarında tekrar eden döngülerin arka planlarını görüp bilinçaltındaki kodlar üzerinden dönüştürmek üzere her gün bir sürü çalışma yapıyoruz. Tekrar eden döngüler bazı insanlarda konu konudur, bazı insanlarda hayatın her yerine dağılmış olabilir. Mesela aynı partneri hayatımıza çekiyor olabiliriz. Hem de bu partner hiç istemediğimiz bir model olabilir. Örneğin hep sorumsuz erkeklerle karşılaşıyorum, hep çok talepkar insanlarla karşılaşıyorum gibi ifadeleri siz de günlük hayatta bol bol duymuşsunuzdur. Keza parayla ilgili tekrar eden bir sürü döngüler yaşanabilir. Yine geçmişten bugüne devrolmuş iflaslar, kayıplar, ihanetler, tam tersi çok da güzel döngüler de yaşanıyor olabilir. Ama biz burada hep negatifleri konuşuyoruz ki çözüme daha çok hizmet edelim diye. Aynı şekilde aile içi ilişkilerde bütün yük bir kişinin ya da birkaç kişinin üzerine bırakılıyor olabilir ve aile içi ilişkilerde tekrar eden döngüler başlamış, kendini göstermiş, hayat boyu da devam ediyor olabilir. Konumuz ne olursa olsun, hayatınızda tekrar eden, kurtulmak niyetinde olduğunuz bir döngü var ise önce alma verme programınıza bakalım.
Eğer bu döngülerin içerisinde sizin daha aktif bir şekilde verici olduğunuz ve karşı tarafın aktif bir şekilde alıcı olduğu bir denge var ise öncelikle babayla aradaki ilişkiye bakmak isteriz. Baba ile aranızdaki ilişkide kendinizi babaya onaylatmak zorunda kalmış, babadan değer görebilmek için istenilen beklenilen her şeyi hayata geçirme yükümlülüğü almış olabilirsiniz. Bunlar örnekler. Size ancak birkaç örnek verebiliyorum. Arka planı çok karışık olabilir buranın. Fakat alma verme döngüsünde eğer konunun verme tarafında iseniz o zaman önce babayla aranızdaki ilişkiye bakalım. Bu ilişkinin içinde belki bir takım çalışmalara, deneyimlere ihtiyacınız olabilir. Baba tarafı güç, güven, kudret tarafıdır ya, oradaki güçle beslenmek ve babayı karşınıza değil de yanınıza alabilmek için tüm beklentileri karşılamayı küçük yaşlarda öğrenmiş olabilirsiniz ve bu bir davranış şekli olarak sizinle büyümüş, gelişmiş olabilir. Her şey senin merkezinden sana göre hizalanır. Eğer dışarının onayını ve kabulünü almak için her türlü beklentiyi koşulsuzca hayata geçirmem gerekiyor gibi bir inanç aldıysa bilinçaltı, bir kodlama aldıysa o zaman artık frekans bunun üzerine kurulur ve etrafa beklentilerin karşılanması gereken insanları davet eden bir sistem oluşur. Böylece kurtulmak istediğiniz fakat içine sıkışıp kaldığınız tekrar eden döngüler başlamış olur. Tekrar eden döngülerin bilinçaltı kayıtları dönüştükçe çevredeki insanlar, davranışlar, beklentiler değişmeye başlar. Öncelik kişinin kendisi. Sadece bencil insanlardan kurtulmak istiyorum diye seansa gelen insanlar var. Her yerde bencil insanlarla karşılaşıyorum. Bencil insan ne demektir? Karşılık vermeyen, yardım etmeyen, destek vermeyen, sadece ben deyip ağır bir çeki taşı gibi duran ve bütün beklentilerinin karşılanmasını bekleyen kişilerdir. Neden hayatın her alanında bu insanlarla eşleşiyorsun? Bu döngülerin sebebi ne? Arkadaki kaynaklara baktığımızda yine ata mirasları çok önemli konular olabilir. Bağ kurduğumuz ataların frekanslarıyla bugün başka kodlar almış ve hayata geçiriyor olabiliriz. Yani Tekrar eden döngüler ata mirası olabilir. Anne rahmi süreçlerimiz çok önemlidir. Hayatı Yeniden Başlat kitabımda kalem kalem birçok konuyu örnekleriyle işledim. Kitaptan ve içindeki meditasyonlardan faydalanabilirsiniz. Anne rahmi süreçlerinde ve doğumda özellikle erkek beklenmiş kız bebek olmak, kız beklenmiş erkek bebek olmak, zamansız gelmek gibi birçok konu alma verme dengesini, dolayısıyla da hayatın içinde tekrar eden döngüleri üretmiş olabilir. Hayatımızdaki en önemli dönemlerden birisidir. Lütfen anne rahmi döneminize dönüp bu alanı şifalandırmaya özen gösteriniz. Keza doğumun içindeki birçok akış da hayatımızı şekillendirme gücüne sahiptir. Tüm bunlara baktığımızda tekrar eden döngülerin aslında ne kadar çok kaynağı var diyoruz, öyle değil mi? Bir yandan da hayatın içinde karşılaştığımız insanlardan aldığımız geri dönüşlerde bu kodların yerleşmesine ve belki de oluşmasına sebep olabiliyor. En yakın arkadaşların benim isteklerimi yapmadığın sürece seninle arkadaş olmayacağım diyor ise örneğin küçük yaşlarda ve bunun gibi birçok deneyim de üst üste ekleniyor ise o zaman tekrar eden döngüler için hem bir tohumumuz hem bir mayamız var demektir. Böyle baktığımızda hayatımızdaki ilişkilerin zemini hem bize miras kalan bilgiler, anne rahmi ve doğum süreci hem de yaşamdaki deneyimlerle örülüyor. Tek bir kaynaktan bahsetmemiz mümkün değil. İnsan kendi içinde katman katman çeşit çeşit bir varlık. Tüm bunların içerisinde aldığımız bilgiler, dışarıdan bize gelenler, miras aldıklarımız ve kendi iç dünyamızda oluşturduğumuz her şey yaşayacaklarımız için çok önemli bir zemin oluşturur. Ve kendi frekansımıza göre insanları hayatımıza çekeriz. Tekrar eden döngüleri hayattan ayıklayabilmek, ilişkilerin içerisinden çıkarabilmek için güvenli bağlanmaya dönelim. Annemin sevgisi, babamın güveniyle güvenli bağlanıyorum. Annemin sevgisi, babamın güveni demek istemiyorsanız, burası size gerçekçi gelmiyor ise o zaman sevgi ve güvenle güvenli bağlanıyorum diyerek ilişkilerin zeminini bugünün bilinci ve bilgisiyle yepyeni bir güvenli bağlanmayla örebilirsiniz. Kendimle güvenli bağlanıyorum, hayatla güvenli bağlanıyorum. İnsanlar, partnerler, iş, para, kazanç, sağlıkla güvenli bağlanıyorum diyerek tüm bu zemini olgunlaştırabilirsiniz.
Ve güvenli bağlanmanın üzerinde kurulan bir hayat sizi tekrar eden döngülerden alıkoyacaktır. Bilinçaltı çalışmaları ile tekrar eden döngülerin arkasındaki ana kodları ve ana bağlantıları bulup dönüştürebilirsiniz. Önce kendiniz güvenli bağlanmayı kurmaya ve oluşturmaya bakın. Arzu ettiğiniz zaman ekibimiz sizinle birlikte bu yolda yürüyecektir. Kendinize iyi bakın. Güvenli bağlanmayla birlikte hayatın içinde almaya niyet ettiğiniz yolu siz şekillendirin. Yaşam Tasarım Merkezi her zaman her yerde sizinle. Hoşça kalın.